Reason I breathe.
Hepinize merhaba, hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Playing North Battlegrounds Mobile, yani P U B G Mobile oynayacağız. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Biraz kısa olmadı be. Evet arkadaşlar, e, kardeşim gelmişti. Haber?
İyiyim.
Tamam, hadi gidebiliriz.
No.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dön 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 dön.
Hadi bakın. Sizi.
Evet arkadaşlar. Birleş. Bence güzel gözüküyor. Araba. Arkadaşlar, bu videoyu çekmek için bayağı bir uğraşıyorum. Yani bir like'ınızı alırım. Bir on like fazla gelirse yorumlara yazın. Onu oynayacağız. Bir haftadır video çekemiyorum. Evet arkadaşlar. Alana doğru gidiyoruz. Şu anlık iyi bence. Tam üç dakika içinde gireriz ya. Orada insan var zannettim. Kalan seksen iki elli bir. Nedense benim çoğu arkadaşımın interneti kopup kopup duruyor ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Devam edebiliriz. Ya bu ne ya? Böyle şanssızlık mı olurmuş ya? Bakalım, oha. Neredeyse çıkıyorum. Bu ne?
Neredeyse çıkıyormuşum alandan ya. Uş iyi. Alacağım. Heh, tamam. Uş. Şunu alabiliriz. Rugby'yi bir alalım. Rugby miydi? Rugby miydi? Hatırlamıyorum. <clears throat> Leşim bir. Keşke iki olsa da. Ben hep arabayla gezeceğim. Önüme çıkan düşmanları da arabayla ezeceğim. Bu da size taktik olsun. Silah bulamadıysanız yanınızda da hemen araba varsa bunu deneyin. Ben leş istiyorum, leş leş. Arkadaşlar e, bu rampa arabaya benzeyen şey mi daha iyi? Daha hızlı. Yoksa şu mu? Bu mu daha iyi? Yorumlara yazın. Ben bilmiyorum, daha yeni oynadım. Daha yeni başladım çünkü. Güzelmiş ha. Çıkalım, benzin benzin biter. Gördüğümüz anda şlap diye yorumlara yazın işte. O rampa arabaya mı? O rampa arabaya benzeyen şey mi daha iyi? Yoksa e, bu jip arabalar mı? Hadi az kaldı. Şuradan şu, hayır hayır. Uy var ya. Araba gördüğüm an değiştireceğim. beş sağlık kitimiz varmış. Bak yine o çıktı.
I got supplies. I got supplies.
Lan. Hayır ya. Abi ona basmadım ki. Arkadaşlar bir daha oynayıp geliyorum. Bu. Evet arkadaşlar. Ee, başka bir bölüm için görüşürüz. Bay bay. Boom.